Ben Colt'ta en son 200'lerde bir şeydim. Arkadaşlar hatta şuradan gösterebilirim. Savaş günlüğüne gelelim. Bakın arkadaşlar neredeydi? Burada değil. Arkadaşlar 216 leveldim. Şimdi 298 oldum. Arkadaşlar bu da benim son maçım olacak 300 olmak için. Hadi maça başlayalım. Arkadaşlar bir de kulübe katılabilirsiniz. Arkadaşlar ben o kadar emek veriyorum. Kimse benim kanalıma abone olup like atmıyor. Çok üzülüyorum. İyi Messi, Messi. Ronaldo Messi. Ronaldo büyüktür Messi. Bu bir gerçektir. Ya git başımdan ya. Arkadaşlar geri takip yapıyorum. Beni takip edenleri geri takip ediyorum. Bu arada söyleyeyim. İsteyenle GT yaparım. Hayır ölüyorum. Öldüm. 2 kupa lazım sadece. Kaç kupa verdi? 3 kupa. 300 oldum. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.